Türkiye'de siyasi muhalefetin FETÖ-PKK çizgisine hapsolduğu, bu örgütler tarafından rehin alındığı, dizayn edildiği, 2023'e dönük çok uluslu ajanda çerçevesinde formatlandığı gerçeği artık itiraz edilemez bir gerçek haline geldi. Siyasi parti merkezleri terör karargahlarına, FETÖ üslerine döndü. Bu partiler Türkiye ile savaşan yapıları himaye eder, onlarla açık ortaklıklar yürütür hale geldi. Siyasi liderler bu terör örgütleriyle dayanışmasını gizleme gereği bile duymuyor. Bu videoda anlatılanlar İbrahim Karagül'ün yazısından alıntılanmıştır. İçeride intikam cephesi. Terörle tehdit ettiler. Türkiye'nin her milli meselesinin karşısında durdular. Akdeniz'de Amerika, Libya'da Fransa, Ege'de Yunan, Karabağ'da Ermeni, Suriye'de YPG, Irak'ta PKK oldular. Bunları büyük bir pervasızlıkla, yalanlarla, zihin oyunlarıyla yapıyorlar. PKK-FETÖ ortaklıklarını bir siyaset tarzı olarak Türkiye'ye dayatıyorlar. Kendi ülkelerini Amerika'yla, Avrupa'yla tehdit ediyorlar. Türkiye'yi terörle tehdit ediyorlar. İç tehditle toplumun bir kesimini şimdiden sindirmeye başladılar. İçeride bir intikam cephesi kurdular. Öfke ve nefret dışında hiçbir şeyleri yok. Dışarıdakiler ne istiyorsa, dağdakiler ne istiyorsa, Pensilvanya'dakiler ne istiyorsa, bunlar da onu söylüyor, onu istiyorlar. O gece yenilenler yeni cephe kurdu. Türkiye'nin siyasi muhalefeti 15 Temmuz'un intikamını almak üzere yeniden tanımlandı, şekillendirildi. 15 Temmuz'da yenilenler bu çatı ittifak üstünden yeniden harekete geçti. Peki o gece kim yenilmişti? Amerika yenildi, Avrupa yenildi, PKK ve FETÖ yenildi. Darbe üstünden siyasi güç bekleyen, başbakanlık bekleyen, bakanlık bekleyen, zenginlik bekleyen herkes yenildi. İşte onları yeniden topladılar. Asla bir araya gelemeyecek isimleri, partileri, örgütleri tek cephe yaptılar. Şimdi bu cephe içeride de dışarıda da Türkiye'yi hedef alan açık bir savaş yürütüyor. Ve bu kirli savaş siyasetin yalanlar dünyasıyla kamufle edilip pazarlanıyor.
Bir Türk Baasçılığı, Anadolu'da boğmak. Dikkat edin, Türkiye'yi öven, yücelten, takdir eden tek bir cümleleri yok. Bırakın övmeyi, hakkını veren tek cümleleri yok. Hiçbirinin yok. Yıkıcı, terör estirici, içeride şiddeti teşvik edici, milleti ayrıştırıcı, intikamcı söylemlerin sonu gelmiyor. Yapılan her şeyi yıkmak istiyorlar. Türkiye'nin Orta Doğu, Afrika, Orta Asya ve daha ötelere uzanan etkilerini daraltmak, onu tekrar Anadolu'ya hapsetmek istiyorlar. Bir tür Türk Baasçılığına mahkum etmek istiyorlar. Suriye'den asker çekmek, Irak'tan asker çekmek, Libya'dan asker çekmek, Ege'de Yunanistan'ın isteklerine teslim olmak, ülkeyi Akdeniz'den çekmek ve kıyılara hapsetmek istiyorlar. Bu açık çünkü bütün söylemleri bu yönde. Devleti örgütlerle paylaşmak, 2023'ü iç savaşa dönüştürmek. FETÖ'yü yeniden devletin sinir sistemine yerleştirmek, bu yolla Amerikan vesayetini kolaylaştırmak, Amerika ve Avrupa desteğini almak istiyorlar. PKK ile zaten ortaklar. Ülkeyi birlikte yönetmek istiyorlar. Devleti 40 yıldır Türkiye ile savaşan bir örgütle paylaşmak iç savaş demek. Türkiye'nin parçalanması demek. Ülkenin 21. yüzyıl iddialarından tamamen koparılması demek. Zayıf, aciz, çelimsiz, fakir bir ülke demek. Amerika ve Avrupa, bütün muhalefeti tek çatı altında toplayarak, onları terör örgütleriyle birleştirerek bir proje yürütüyor. Hedef, 2023'ü bir iç savaşa dönüştürmek. Kandil'den talimatlar, aklınızı mı kaçırdınız? CHP'den İYİ Parti'ye, PKK'dan FETÖ ve ittifaktaki diğer partilere hepsi 2023'ü bir iç savaş gibi görüyor. Bir imha saldırısı olarak görüyor. Size bu hedefi kim gösterdi? Amerika ve Avrupa 40 yıldır PKK ve FETÖ'ye ne rol vermişse şu an siyasi muhalefete aynı görevi vermiştir. Siyasi partileri terör örgütleri yerine ikame etmiştir. Kandil'den talimatlar geliyor, siyasi parti isimleri vererek yönlendirmeler geliyor. Tek kelime itiraz etmiyorlar, edemiyorlar. Sadece CHP mi? İYİ Parti'de, Saadet de, AK Parti'den kopanlar da itiraz edemiyor. Muhafazakar muhalefet PKK'dan yardım dileniyor. Bir siyasi parti lideri ayda 3-4 kez Amerikan Büyükelçisi'nin ayağına gidiyor, talimatlar alıyor. Kimse ne bu demiyor, diyemiyor. Bunlar FETÖ talimatları mı diye sormuyor. Bir siyasi lider PKK'nın terör saldırılarını kınayamıyor. PKK bile diyemiyor. FETÖ'cüleri tekrar devlete alacağını ilan ediyor. Muhafazakar muhalefet dediğimiz çevre ilk kez PKK'dan bile medet dilenir hale gelmiş.
Meral Akşener ve Ekrem İmamoğlu dayanışması. Arkasında kimler var? CHP lideri Kemal Kılıçdaroğlu bir muayenehaneden FETÖ'yle telefon görüşmesi yaptı. Tartışmaları yaşanıyor. Bu konular daha da açılmalı. Meral Akşener'in FETÖ'yle irtibatı var mı? Açılmalı. İyi Parti'nin FETÖ'yle ilişkisinin olup olmadığı sorgulanmalı. Ekrem İmamoğlu'nun FETÖ'yle ilgisi var mı? Sorgulanmalı. Varsa ilişkisi ortaya serilmeli. Onu aslında kimler aday gösterdi? Merak edilmeli. Meral Akşener'le İmamoğlu arasındaki dayanışmayı kim sağlıyor? Hangi menfaat ortaklığı var? Ya da ne tür ideolojik ortak hesaplar var? Sorgulanmalı. Ekrem'i kim başkan yapmışsa adayı da onlar belirleyecek. İmamoğlu ve Kılıçdaroğlu arasındaki çatışmanın detaylarında hangi ellerin ne tür hesabı var sorgulanmalı. Şu açıktır. Ekrem İmamoğlu'nu İstanbul Büyükşehir Belediyesi için kim aday göstermişse muhalefet ittifakının Cumhurbaşkanı adayını da o belirleyecek. Kılıçdaroğlu'nun bu konuda hiçbir yaptırım gücü olamayacak. Daha şimdiden Kılıçdaroğlu'yla İmamoğlu arasında hem Cumhurbaşkanlığı adaylığı hem de CHP Genel Başkanlığı üstünden savaş başladı. Akşener bu savaşın neresinde? Avrupa ve Amerika bu savaşın neresinde? Evlatlarımızın kanı üzerine bir pazarlık masası. CHP, İYİ Parti ve ortaklarının bırakın HDP'yi, PKK ile ne tür pazarlıklar içinde olduğu sorgulanmalı. Evlatlarımızın kanı üstünden kurulan bu kirli pazarlık masası dağıtılmalı. Bunlar siyaset meselesi değil, iç politika meselesi değil. Bunlar milli güvenlik, Türkiye'nin bütünlüğü, geleceği meselesidir. Ülkemiz dışarıda çok büyük fırtınalara direnirken, dünyanın en büyükleriyle hesaplaşırken, büyümezsek küçüleceğiz gerçeğiyle yüzleşirken, içerideki bu tür karanlık hesapları sorgulamak hepimizin hakkıdır. 2023 bir seçim değil, Anadolu çocukları mutlaka kazanmalı. 2023 bir seçim değil, Türkiye Cumhuriyeti tarihinin en büyük hesaplaşmasıdır. Ya dışarıdakiler ya da Anadolu çocukları kazanacak. Ya terör örgütleri kazanacak ya da Türkiye ekseni. Ya Türkiye'yi yeniden rehin almak isteyenler kazanacak ya bu topraklara işlenmiş imparatorluklar aklı. 21. yüzyılın başında bu savaş kaçınılmazdı ve yaşanacak. Ama asla ve asla terörle, dışarıdakilerle ortaklık kuran siyasi partiler, o partilerin liderleri kazanamayacak biiznillah. Onlar her iki ihtimalde de kaybedecek. Tarihin yanlış sayfalarında unutulup gidecek.
Şaibelidir. Hangi partiden olursanız olun, şunu sakın unutmayın. En üst siyasi kimlik Türkiye'dir. Türkiye'nin yanında yürümeyen, başkalarından güç alıp Türkiye'yi döven, zayıflatan, küçülten, daraltan her siyasi parti ve lider şaibelidir. Yalanlarla, kurgularla sizi uyutmalarına izin vermeyin. 2023, Selçuklu, Osmanlı, Türkiye Cumhuriyeti devletler sürekliliğine sahip çıkanlarla, onu tekrar Amerika ve Avrupa'nın cephe ülkesi yapmak isteyenler arasında büyük bir hesaplaşma olacaktır. Hırslı, intikamcı siyasi liderler FETÖ projesinden çok daha büyük. 21. yüzyılın en büyük sürprizi olacak. Türkiye'ye yeniden diz çöktürmelerine izin vermeyin. Bu yüzden içeride büyük cephe kurdular. Bu yüzden demokrasiyi terörle karıştırdılar. Bu yüzden o siyasi partiler Türkiye ekseninden çıkarıldı. Bu yüzden o hırslı, intikamcı siyasi liderleri kontrolsüz bir alana çektiler. Bu yüzden o isimleri böyle yapıların başına geçirdiler. Bu proje, FETÖ projesinden çok daha büyük.